Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradır video atmıyorum biliyorum. Ama bugün yine bir gezi videosu atıyorum. Bursa'ya gidiyoruz. Çünkü şu an çok acele etmeye çalışıyorum. Çünkü saat şu an 2:50'lerde bir şey. 3'te çıkmamız gerekiyor. Oradan taksiye binip gideceğiz aslında. 4.30'da falan otobüsler gelecek, bineceğiz falan. Ama ben gene de erken gitmeye çalışacağım. O zaman taksideyken videoyu devam ettireyim ben. Şu an okulun önüne geldim. Taksiye çekmeye çalıştım ama çok karanlıktı.
Evet.
Babam da burada. Merhaba de.
Merhaba.
Çok yağmur yağıyor, ıslandım abi. <laughs> Kat kat giyindim çok şükür yani. Aa, küpe. Baba, benim küpem yok.
Hı? Ben düştü mü?
<laughs> Küpem yok. Bilmiyorum. İçime mi düştü acaba? Küpe seti alacağım. Çünkü
Yani
diyorum nerede bir şey kopuyor buradan, bir şey hissettim.
taktım sana onu.
Yok. Taksi şimdi küpe arayışına girmeyelim. Bunu çıkaracağız maalesef. Yapacak bir şey yok. Ne güzel küpe takacaktım ya. Zaten.
Ne çek beni. Evet, YouTube'a çıkıyoruz gençler.
BURSA gezisi vlog. İşte geldik.
Dur şey yapayım mı?
Ne?
Tut ya sen yiyeceksin zaten bunları.
Yere koy.
Islak yer ya, salak mısın sen? Kafana Seni niye çekiyorum ya?
İsa, almak istiyor musun? Telefon almak istiyor musun?
Bir saniye. Ay tırnağım çıktı ağzıma.
<gasps> Nasıl? Ben makyaj yapamadım bu arada, yapacağım. Makyaj yapamadım.
Kahve mi döktün oğlum şuna?
Merhaba arkadaşlar.
Çekiyor musun?
Yakışıklı çıkıyorum ama he. Yakışıklı çıkıyorum ama he.
Çok güzel oldu bu arada, vlog çok güzel olacak. Geliyor geliyor.
Beni attığın vlog tutuyor zaten.
Tutar.
Torbacı mı var?
Odada uyutmadın zaten.
O bir saat var ya, bana 5 dakika gibi geldi ha.
Korktum uyanamayacağınız diye çünkü.
Farklı bir otobüse geçtik. Arkadaki otobüse. Yer değiştirdik maalesef. Nisa'larla değilim. Uzaktan çekeyim. Kombin böyle. Kolyeyi öne koymaya çalışıyorum şu an. Dağa gideceğiz galiba. İlk önce şeye gideceğiz. Dinlenme duraklarına, oradan yiyecek falan alacağız. Sonra Uludağ'a gideceğiz. Oradan çekeriz bakalım. Nisa'larla gezeceğim yani.
Sonunda yer ayarlayabildik. Allah aşkına canım çıktı yapana kadar. Yani yer bulana kadar. Yanım boş ama rahatım çünkü eşyalarım var. Söz valla. Gidelim artık, sinirim bozuldu. Makyajda yarım yamalak yaptım. Olduğu kadar ya, artık yapacak bir şey yok. Konuşamıyorum. Uzun süre video çekmediğim için unutuyor insan konuşmayı. Önde Seda ile İdil var. Canım, canışkılarım. Onlar da makyajlarını yapsınlar. Onlar da girecekler videoya. Gelecekler. Neyse ne. Şu an araba daha kalkmadı. Hava yağmurlu, çok fena. Bir de ben böyle giyindim. Heh, kalktık şimdi. Gidiyoruz. Ben büyük ihtimalle ya uyurum ya telefonda takılırım öyle. Evet.
Ege 6 saat.
Acıktım ya.
Hayırdır oğlum, ne dönüyor lan orada?
O Nisa. Ne yapıyorsun Nisa? İndik şu anda. Gel.
Ben gözükmüyorum.
Çok karanlık çünkü gözükmüyor.
Nasıl bir olmuş Mina Hanım?
Şu an neredeyiz biz? İstanbul'un bitiyor olması lazım.
Dur bakayım.
Bak bakalım neredeyiz. Baya ben uyudum. Annem falan aradı daha inmeye yakın. Ne yapıyorsun falan dedi. Annem de benim şeyde 5'te falan kalkıyor gidiyor işe. O yüzden.
Böyle şeyler.
Bot giydim şu an. Bu yeni giydiğim için ayaklarım acıyor. Neredeyiz bakalım? Cumalı kız.
Doğalhane tesisleriymiş.
Ha. Markete girdik şu an, alışveriş yapacağız. Ben şu kola alalım. Cips kokar bu arada alsak.
Kokmayan bir şey alalım.
Sade alalım.
Sade, sade nerede?
Evet. İçeceğe de karar verdim. Fuse'den alalım. Şimdi ödeyip
Gözlük mü alsak?
gözlük mü? <laughs> Gözlük reyonunda. Ay nazar boncuğu. Ben şimdi anneme babama hediye alacağım bu arada buradan. O yüzden babam bana 1200 lira verdi. Ben 1000 dedim.
Oha kanka bunlar var.
Victoria's Secret.
Bunlar çakma ama büyük.
Evet. Göstersem mi? Nasıl göstereceğim? Şöyle. Victoria's Secret.
Şunlar falan
Şöyle. Burada çoğu herhalde vardır diye düşünüyorum çoğunda.
vardır ya.
Gözüme şu an acıyor. Nisa. <laughs> Şunları aldık, ödedik şu anda. Marketteyiz şu an bizimkilerle şey yapıyoruz, geziyoruz. Şu an sadece duraktayız. Gideceğiz. Hepsini tek tek hocaya yazdım. Uludağ'a gideceğiz. Çok mutluyum. Uludağ'da bol bol çekeceğim. Geldik otobüse.
Ayhan Tayfun Hoca diyor ki
Dur, veriyor.
Oğlum dur dökeceğim.
Evet. Ben bunu açıyorum valla Nisa. Açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Nerede açıyorum? Bir çarpı açması lazım. Çok açamıyorum.
Tamam. Tamam.
Ana. Ne geldi?
Yok yok. Özkan Hocam tamam.
Terledim. Şeker çıktı.
Sayayım mı?
Ya bir otur abi dur ya.
Ben kontrolü sağlıyorum yani.
Abo! Nisa, baksana.
O ne lan? Aa baksana.
Hello Kitty Love Run. Aa, böyle yırttım açtım valla. Açayım mı? Tamamdır. Dur. Al, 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 al.
Hocam Tayfun Hoca'dan izin aldım he.
Bakmadım. Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Çantaya koyuyorum.
Özkan Hocam bekleriz sizi de.
Gel lan Beren amına sokacağım bunu, gel buraya.
5-5 yazdım bir tek hiç. Bilerek atıyorum oğlum, 5 lira attı.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Şu an indik. Baya böyle uzun bir yol geldik. Şu an saat 8:30. Cuma ne?
Uludağ'a tırmanıyoruz.
Neredeyiz şu anda? Cumalı Kızlık mıydı?
Aa, bir şey.
Öyle bir şeydi. Ben şey yaparım. Grupta var. Gruptan yazarım. Paçalar biraz sıkıntı çünkü paçalar uzun.
Sizin Kızılay'ınız varsa bizim de Cumalimiz var.
Cumalı Kızıkmış.
Dostum olalım be. Rapor
Araç benim
Araba giriyor mu oraya?
Bir deprem olsa dümdüz olacağız burada. Hızlı geç.
Onları görmemiştim. Barış'a şalvar mı aldın? Bunu biraz daha eğlenceli hale getirebilir miyiz?
Türk bayrağı nerede? Çok güzel renkleri. <gasps> Oha.
Neydi? Sak mavisi miydi? Neydi?
Ne? Unuttum isimlerini. Öyle öyle.
Tamam o zaman şeyde otursunlar. Kıraathanede otursunlar.
Burası mı? Aa. Cin aralığı.
Alo.
Cin aralığı. Şu an hiçbir şey gözükmüyor. Cin aralığıydı mıydı? Neydi? Çektim ben zaten. Buradan geçiyoruz. Yüzümü çekmiyordum. Hep dışarısını çektim. Aa. Ya şimdi ev var bu arada. Varmış bayağı. Soğuk da.
Her yerde bir şey çıkıyor.
Ne?
Her yerde bir oda ev gibi bir şey çıkıyor.
Ha evet. Bahçeye hoş geldiniz. Ne? Okuyamıyorum. Net aldık buradan. Cumalı Kızık'tan. Bu arada ismini doğru söylüyorum. Cumalı Kızık. Şu an gezip bakıyoruz. Neler alsak diye. Farklı şeyler almayı düşünüyoruz. Çok karanlık.
Hoş bulduk.
Bakalım ne varmış.
Alacak mısın kupa falan?
Bilmiyorum. 800 doğal taş koydum. Doğal taş şeylerinden baksak mı?
Ha, bir tane şok kupa var. Ama yolda falan da kırılır mı acaba?
Kupa ben de istiyorum. Kırılır. Çok kırılır. Ya şu doğal taşlar da güzel aslında. Biri 200, biri 150. Bu ne?
Şey mi?
Ha bu şeyden yapıyor yani. Aldın mı? Bu kaç liraymış acaba?
Bunun üstünde şey var mı? Açılım yapabilir.
Bu ilerlemiyor. Bozuk ya. İlerleyen mi olması lazım yoksa?
Kendine çekeceksin. Sonra oturur.
Böyle bakmıyor.
Flüt gibi.
Hı, alacağız, alalım o zaman.
Ben de alacağım istediğim kadar.
Ben de alacağım ya. Güzelmiş. Çok güzel şeyler var. Bu ne? Mitoloji. <gasps> Ya şunlara bakın. Çok güzel. Tarak. Hatıraymış onlar.
Evet.
Şu kupa ve şu flüt. Flüt mü deniyor bunlara?
Bilmem.
Onlar onun gibisinden bir şeyi alıyoruz. 100 bir şey ediyor. 200 çıkarttı. Tamam. Dediklerimi aldık. Çok güzel ilerliyor şu anda.
Bunlar argan yağları.
Argan yağı mı? Bu nasıl argan yağı ya? Göstersene kameraya.
Argan. Böyle arkadaşlar katı ama.
Katı. Garipmiş. Bu bizim evde var.
Bu arkadaşlar
Ama kullanmıyor.
Ve biplersin.
Vlogda çıktı ismi. İzlerse sıçtık. Neyse aman boşver.
Ya yok, biplersin ya.
Ha bipleyeceğim. Evet.
Ha, üstüne alınır inşallah.
Alınır. Alınsın zaten. Yemek yiyeceğiz şu an.
Başka bir isteğiniz var mı kızlar?
Sağ olun. Sağ olun. Bu şeker mi? Evet. Ne gözleme yiyorduk arkadaşlar. Gözlemecik. Ben gözleme yemedim bu arada hiçbir zaman.
Nasıl?
Yemedim hiç gözleme.
Nasıl yemedin ya?
Yemedim. Korkuyorum.
Çok güzel bu arada.
Hı?
Ben bayılıyorum.
Neye?
Gözleme.
Kafandaki mi?
Gözleme gözleme.
Gözleme mi? Evet.
Getirin burada ablaya ödüyorsun.
Gözleme bitti. Mükemmeldi. Peynirli güzeldi valla. Bursa'ya gelip deneyin. Çok güzel. Şimdi arasında kaldı, o yüzden şey yapıyorum. Eve götüreceğim. Hediye. Evet. Cumalı kızlık bitmiş durumda. Şu an Uludağ'a gidiyoruz. Uludağ'a gideceğiz. Uludağ'da şey yaparım, kaydı başlatırım çünkü hızlı hızlı gitmeye çalışıyorum. Arada ufak bir iniş şeysini çekeceğim. Haber vereyim dedim. Aldıklarımı zaten gösterdim. En son videonun en sonunda göstereceğim zaten fotoğraf olarak. O yüzden şey yapmanıza gerek yok. Endişelenmenize gerek yok. O zaman Uludağ'dan görüşürüz.
Ama çarşı civarında ortalama olarak 460 dolaylarında İskenderler satışa sunuluyor.
Uludağ'a gidiyoruz şu an, yamaçlardayız. Yamaçlardayız.
Hepsinin kalitesine göre değişiyor.
Duyulmuyor, o yüzden söylüyorum.
Buna çok benzeyen başka bir lezzet daha var. Pideli köfte, İskender'in köfteli versiyonu gibi düşünebilirsiniz.
Şöyle. Baya baya yukarı gidiyoruz.
Çünkü aynı sunum şeklinde yemeğe hazır hale getiriliyor.
Şöyle kulak var.
Biz Çekirge Meydanı'na çıkmışken hemen bu soldaki yapıyı da söylemek istiyorum.
Kulağıma takacağım. Bir de şöyle.
Kervansaray Otel diye gördünüz. Kurşun kaplı kubbeleri görmektesiniz. Burası eski kaplıca.
Şu an çok fena kar yağıyor. Donduk. <laughs> Telefon ekranı çok fena.
İçime giriyor.
Hiçbir şey görmüyorum abi.
İçime kar giriyor.
Çok fenaydı o ne ya. Teleferiğe bindik de fotoğraf almadım. Çünkü bir şeydi. Para kalmadı diye düşünüyorum şu anda. Ne kadar kaldı hiçbir fikrim yok. Her yerim ıslak. Sadece tek istediğim şey ısınmak. Başka bir şey istemiyorum. Teleferiğe orada.
Ustam orada var ya mont iki kat ağırlığına çıktı.
Çok kötü makyajım aktı. Makyajım çok kötü aktı bu arada. Daha gezecek bir sürü yerimiz var. Bakalım orada neler oluyor. Şu kahküller şey yapsa da kurusa iyi olacak çünkü gitti kahküllerin şekli.
Bizim fotoğrafımız nerede Ege?
Öyle yani. Yemek yiyeceğiz.
Bu damak tadı bütçenize uyar.
Şunu taktım şu anda.
Almak isterseniz ilgili grup indirim.
Makyaj falan her şey gitti ama.
Uludağ'dan sonra ben makyajı şey yaptım, yeniledim. Ne oldu? Çok aktı benim böyle her yer. Benim böyle aktı bütün, böyle temizledim. Şu parmağım şu şöyle bayağı uyuştu. Ondan sonra kendimi çektim içeri. O kadar soğuk Uludağ. Şu an yemek yeme yerine geldik. Biz otobüse bindik şu anda. Yemek yemeyeceğiz çünkü aç hissetmiyorum. Gerçekten aç hissetmiyorum. Koyuyorum onun yerine. Böyle. Çok aç, çok aç hissetmiyorum. Onun yerine sen tatlı aldım. Para yok. AVM'ye gideceğiz. Ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Geri düştü. Ne aldığımı göstereyim ben. Bursa. Bursa sarması aldım. Şöyle. Yemeyeceğim şimdi. Annemle babamı deneteceğim.
Ne yapayım?
Kısa çekiyorum çünkü.
Merhaba.
Merhaba.
Ay ne güzel karıyım ama değil mi?
<laughs> Evet. Güzelsiniz güzel. Müzeye mi girdik biz şu an?
Ha?
Müzeye mi gireceğiz?
Girdik ya.
Ha, ben yanlış şey yapmışım. Çekeyim dur.
Kendimi çekiyormuşum. Aa ben direkt şöyle çekeceğim.
Nereye kızım?
Hayır hocam, oraya gidiyorum. Oha! Nisa çok güzel, şuralara bak. Tophane'ye geldik. Onun saati var. Onu göreceğiz. Yürüyüş yapacağız. Ben çekeceğim. Kalkıp kalkıp şey yapıyoruz sürekli. Gezdik ama güzel bir gezi oluyor.
Şeylerim depreşti. Anılarım depreşti.
Harbi bir tuvalet bulak Ege altıma yapar. Savcı Bey bak birinci Murat. Şehzade Alaaddin. O kim? Neyin türbesi? Bu neyin türbesi? Neyin Osman Gazi.
Oha şuna bak, çok güzel.
Kanka gitmek
Geri zekalı oğlum değil be. Niye ona bak, Atatürk o kadar büyük insanlar. Eşek kadar. Hazreti Muhammed alakalı oğlum. Abi ben çıkıyorum ben. Hadi bir Fatiha okuyalım.
Burada Bursa yazısı var. <laughs> Burada tren gibi bir şey var değil mi bu?
Evet, o şey için ama.
Ne?
Hani anıt olarak.
Hı. Bayağı şurada kule var.
Gel aşağı inelim. Aşağısı o kadar güzel ki.
Aşağıya bakalım o zaman, gel.
Bak şuraya bak.
Oha dur gel çekeyim. Gel gel. İşte Bursa. Şurada dağlar var. Güzel.
Ne çattı amına koyayım ne götü be ya.
Hani Ulu Cami'ye gidiyorduk?
Şu olacağım arkada.
Arkada mı?
Bu neymiş? Orhan Camii'ymiş bu.
Aa.
Evet. Bu camiyi bulduk. Yürü yürü. İnsan canı çıktı, bakın şurada yazıyor.
Biz de içine girmesek ve dışından çeksek olmuyor mu?
Dışından ne işe yaradık ya?
Yani
Giremedik arkadaşlar. Ulu Cami. Ayakkabı çıkartıyoruz camide. Unutmuşum ben onu.
bizim 10 kiloluk botları çıkarmak zaten.
Evet. O bir zahmet istiyor ha?
Aa bak çalışıyor. Çalışıyor şeyler.
Aa, çekelim. Ben çekeyim, döndüremem. Hiç uğraşamam zaten, hafıza doldu. Ulu Cami'ye geldik. Son AVM kaldı. Ne AVM'si? Bir şey AVM'siydi. Neyse ne.
Siz anlamıyorum ben sizi.
Ona gideceğiz. Orada da bir saat sonra eve. Abi yeter artık.
Eve gitmek istiyorum.
Ayaklarım çatladı benim ya. Sonlara doğru da artık isyanlar başladı. Çünkü
Kanka sıfır uykuyla 10 saattir geziyoruz.
bir saat uyku. Anca.
Sıfır sıfır.
Oha, şelale mi deniyor buna? Ne deniyor?
Çeşme işte, şelale, fışkiye.
Çeşme. Fışkiye. Şuna bakın. Oha. Çok güzel.
Ya.
Bayıldım abi. Çok güzel. Ekranı pıslak. AVM'de de etrafı çekerim. Bir şeyler alırsak alırız. Oğlum Çorlu'da var mı böyle bir şey?
Ay sabaha kadar izle. Şey, Cumhuriyet Parkı. <laughs>
Var mı? O çalışmıyor ama. Dur.
Yani var.
Yağmur yağdı. Ekranı bulan arkadaşlar. Neyse. Biz böyle takılacağız. Ulu Camii'yi de gösterdim. Tamam mı? Bu kadar. Yani. Evet. Bir saatlik şey yaptık. Gezdik Uludağ için.
Böyle tatlı bir müzik lazım da ne olabilir ki be?
Şeye gideceğiz mi bilmiyorum. Alışveriş merkezine. Çünkü çok geç oldu. Ben yoruldum. Oraları çekeceğimi zannetmiyorum aslında.
Başa dönüyor yine mi yoksun hala saat 3'e.
Evet. Vlog bu kadardı. <laughs> Çek çek artık hafıza doldu. Videoyu bitiriyorum burada. Zaten gece oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.